Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kızımın en sevdiği tatlıyı yapacağım. Herkese de tavsiye ediyorum. Hemen tatlıya geçiyoruz. üç kaşık nişasta koyuyoruz. İsterseniz un da kullanabilirsiniz. Ama biz nişasta kullanıyoruz. bir su bardağı yaklaşık iki yüz gram kadar da şekerimiz var. Bir tane yumurtanın sarısını kullanıyoruz. Çok güzel bir şekilde çırpacağız şimdi. Yumurta bu tatlının olmazsa olmazı arkadaşlar. Bir tane vanilin kullanıyoruz. Sonra biz bugün kakaolusunu yapacağız. O yüzden üç kaşık da kakaoyu ekliyorum. Gerçekten favori tatlınız olacak. Ve bir litre de sütümüzü koyup malzememizi çok güzel bir şekilde çırpalım. Evet, şimdi kızım güzel bir şekilde arkadaşlar tatlıyı karıştırıyor. Çok güzel bir şekilde karıştıralım ve karıştıra karıştıra kıvam alıncaya kadar da tatlımızı pişireceğiz. Sonuç efsane olacak. Evet arkadaşlar, tatlımız kıvam almaya başladı, görüyorsunuz. Böyle bir yoğun bir puding kıvamı olacak. Ve içerisine bir kaşık tereyağımızı ilave ediyoruz. İyice kıvamını aldıktan sonra da tatlımızı dinlendirmek için dolaba kaldıracağız. Evet, tatlımız oldu arkadaşlar. Borcamımızı ıslatıp döküyoruz ki yapışmasın. Biraz soğuduktan sonra da dolabımıza koyuyoruz. Sonra da enfes tatlımızı yemeye başlıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, tatlımız çok güzel bir şekilde kıvam aldı. Şimdi size sunumu da yaparak göstereceğim. Borcamı ters çevirerek tatlımıza şekil vereceğiz. Evet, tatlımız hazır arkadaşlar. Üzerine Hindistan cevizi ya da kakao ile bizim gibi süsleyebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederiz. Evet, şimdi tadımını kızım yapacak hepiniz için. Siz de yaparken e, bizim tariflerimizden yararlanabilirsiniz ve yorumlar kısmından görüşlerinizi yazabilirsiniz. Evet bebeğim.
Hmm, çok güzel. Tavsiye ederiz.
Evet, hoşça kalın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Bizimle kalın.
Sağlıklı ve tabii ki de bizimle kalın.
<laughs> Afiyet olsun.